Evet Binhan Hocam, izledik detayları, siz de hakimsiniz zaten.
Evet.
Bir değerlendirme alarak başlamak istiyorum ben sizden.
Tabii. Hı hı. Evet. Burada zaten asıl tüketici güven endeksini düşüren ana alt endeks ülkenin 12 ay sonraki genel ekonomik durumu ile ilgili. Normalde hane halkı beklentileri, işte genel olarak nerelere para harcayabileceği, yani dayanıklı tüketim mallarına para harcama kapasitesi, bunlar üzerinden endeksler oluşturuluyor. Dolayısıyla artık burada hanelerin başka bir problemi daha ortaya çıkıyor. O da genel ekonomi 12 ay sonra hangi durumda olacak? Esas bu ayki tüketici güven endeksini düşüren ana faktör bu. Dolayısıyla 4 puanın üzerinde bir düşüş burada söz konusu. O yüzden diğer endekslerden evet sonuçta burada geçen yılda 82-83'lerde değil 79'a kadar gerilemişti. Burada esas dikkat etmemiz gereken hane halkının kendi maddi durumunun ötesinde genel ekonomik durumla ilgili ve 12 ay sonraki ekonominin ne durumda olacağına ilişkin beklentileri önem arz ediyor. Dolayısıyla burada biraz daha geleceğe yönelik ülke ekonomi gündemi biraz daha ön plana çıkmış. Özellikle işte iflaslar, kredi kartları borçları, genel aktivite seviyesindeki azalma, toplumun çok geneline yaygın olarak etkileyen, doğal olarak etkileyen gıda enflasyonu. Bunlar tabii ki biraz daha kötümser bir bakışı beraberinde getiriyor.
Hocam genel ekonomik durumu konuşuyorsak oradan ben bir enflasyon kısmına da geçmek istiyorum. Piyasa katılımcıları ankette yayımlanmıştı, hatırlayacak olursunuz onu da.
Hı hı. Evet.
Orada baktığımızda orada da bir geri çekilme olduğunu, bir iyileşme aslında var o tarafta. Şimdi yıl sonuna dair 24.56'dan 23.39'a, çok özür diliyorum. Bu 12 ay sonrasında daha belirgin bir geri çekilme var.
Hı hı.
24.56'dan 23.39'a geri çekilmiş. Yıl sonu içinde 29.86'dan 29.66'ya bir geri çekilme olduğunu görüyoruz beklentilerde. Şimdi tabii hane halkı beklentileriyle piyasa katılımcıları anketindeki beklentiler oldukça farklılık gösteriyor ama bu tarafı bir sormak istiyorum.
Evet.
Beklentilerde bir iyileşmeye devam ettiğini görüyoruz. Özellikle 12 ay sonrasına baktığımızda. Şimdi ama şöyle bir dönüp baktığımızda işte konuşuyoruz, zirai donun etkilerini hali hazırda görmeye devam edeceğimiz konuşuluyor. Bir yandan doğalgaz zammı gibi fiyat düzenlemeleri var hali hazırda yansımamış olan.
Bir yandan kurlardaki bir miktar hareketlilik ve oradaki kur geçişkenliğinin ne kadar etkili olacağını konuşuyor, tartışıyoruz bundan sonraki dönemde. İşte tüm bunlar aslında o beklentilerin içinde ne kadar yer almış durumda, bunu merak ediyorum. Ve sizin beklentiniz de dolayısıyla uyumlu mu piyasa katılımcıları anketindeki beklenti?
Evet, tabii burada TÜİK'in tüketici güven endeksinin oluşturulmasındaki kitle ile elbette Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketindeki kitle çok farklı. Yani Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde profesyoneller var, finans uzmanları, bankacılar, onlar var. Biraz daha tabii ki orada daha teknik ve daha hadi hatta milimetrik hesaplar var. Enflasyon beklentisinde şu şekilde bir değişim var. Sizin de bahsettiğiniz gibi 12 ay sonrası için, yani 2026 Temmuz ayı itibariyle %23'ler seviyesi, evet, ama yıl sonu enflasyon beklentisinde çok milimetrik bir düşüş vardı. Dolayısıyla burada hala %30'un çok az altında, yani %29.8 civarında. Dolayısıyla hani %30'a yine yuvarlanmış bir şey var yıl sonu enflasyon beklentisi. Ama tabii ki bunun dışında piyasa katılımcılar anketinde yani mesela 2027 yılında hala %17'lerdeki enflasyon öngörülüyor. Dolayısıyla hala bir tek hane yok. Hatta hani eğer ki bu yılı %30 civarında bitirsek aslında 2027'de yaklaşık %20'ler anlamına geliyor. %20'ye yakın 17-18 civarında anlamına geliyor. Hani bu enflasyonun evet belli bir seviyeden sonra Türkiye'de daha önce de tekraren yaşandığı için artık belli bir seviyeden sonra düşmesinin ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Yani bizim tek haneli enflasyon dönemimiz vardı 2010'larda. Mesela orada da yani asla %2-3 olmadı. Yine hep böyle çift tane yakın seyretti. %8, %8,5'lar, %7'ler bu şekilde seyretti. Dolayısıyla artık hani en nihayetinde mücadelenin, enflasyonla mücadelenin 2 yılını geride bıraktık. Üzerine 3 yıl daha eklediğimizde dahi tek haneye gelme olasılığı henüz görünmüyor ufukta. Piyasa katılımcıları anketi de 2027'yi işaret etmiş en son %17'ler 18'ler civarında ama işte ne kadar zor, yani örneğin 2028'de tek haneye ulaşacak mı? Onu da daha sonraki tabii ki öngörüler için bunları konuşabiliriz. Ve tabii en nihayetinde burada enflasyonla faiz arasındaki o makası da çok iyi dengelemek gerekiyor. Yani Yine piyasa katılımcılar anketine göre yıl sonu faiz oranı %35'in üzerinde mesela. Yani eğer ki 30'un altına gelecekse enflasyon %35-38 civarında yıl sonu faiz beklentisi oldukça tabii ki yüksek kalıyor. Bu da bize şunu aslında gösteriyor. Enflasyonla mücadelede Türk lirasına olan güvenin kazanılması ya da işte tasarruf sahibinin diğer para birimlerine yönelme kapasitesini düşürebilme çabasının ne kadar önemli olduğunu ve ön planında tutulduğunu göstermiş oluyor.
Hocam peki tam bu noktada şimdi biraz önce siz de konuşurken söylediniz, yani 3 sene sonrasında bile aslında orada tek haneli enflasyon hedeflerine ulaşmanın daha belli olup olmadığını, nereye gittiğinin o anlamda söylediniz. Biraz önce Arzu Odabaşı ile konuşuyorduk. Kendisi mesela orada üretici fiyat endeksinin yüksek kalmasının sıkıntılı bir durum olduğunun altını çizdi. Böyle bir ortamda faizlere gelindiğinde yarın bir faiz indirimi kararı bekleniyor. 250 baz puan kadar. Mesela siz orada daha temkinli olunması gerektiğini mi savunan taraftasınız? Arzu Hanım'la keza öyle konuşmuştuk. O yüzden bunu soruyorum size de. Yoksa bundan sonrası için bir faiz indirimi döngüsünün başlaması gerektiği ve 250 baz puan veya daha sonrasında daha yüksek montanla devam etmesi gerektiği yönünde mi görüş bildirirsiniz?
Evet, öncelikle tabii ki bu faiz indiriminde belli bir yere kadar gelip de duruyor olmanın sebepleri vardı. Yani Aralık 2024 itibariyle aslında faiz indirim döngüsü başlamıştı ama bu Mart ayında kesildi. 19 Mart süreciyle beraber sonra Haziran'da tekrar faiz indirimi olabilir derken İran-İsrail savaşının ortaya çıkartmış olduğu o petrol fiyatlarındaki sıçrama, ama en nihayetinde tabii ki ülke içinde koşullara baktığımızda bir enflasyonla mücadeleyi sekteye uğratmayacak bir faiz indirimi ama aynı zamanda artık biraz daha işletmelerin sermaye maliyetini düşürebilecek noktaya gelebilecek bir ne var? Faiz oranına da ihtiyaç var. Ama kesinlikle hani Arzu Hanım'ın söylediğini ben de tekrar edeyim. Son 2-3 aydır üFE'de artış trendi var. Dolayısıyla burada üretici fiyatlarındaki geçişkenlik her zaman karşımıza çıkıyor. Gecikmeli de olsa birkaç ay sonra olsa da ortaya çıkıyor. Çekirdek enflasyon riski var öte taraftan. Yani evet %1,5'un altında Haziran enflasyonu geldi ama bu mesela piyasa katılımcılar anketi az önce bahsettiğimiz orada aylık enflasyon beklentisi Temmuz için %2'nin üzerinde. O yüzden yani yavaş yavaş ne geliyor? Çekirdek enflasyonun kendisini hissettireceği ve üFE'nin Elbette ki o yükselişin TÜFE'ye yansıma koşullarının artık oluştuğu kendisini gösterecek ve tabii aynı zamanda burada enflasyonla mücadelenin, yani her ne kadar ücretler baskılanarak buradan bir fiyat artışı gelmesin diye beklense de yönetilen, yönlendirilen fiyatlar az önce söylediğiniz gibi enerji fiyatları mesela, bununla beraber bir enflasyonla ilgili endişeleri her zaman diri tutacak olan meseleler. Ve tabii ki atalet kısmı da var. O yapışkanlık kısmı da var. Az önce zaten tek haneye düşemememiz, eskiden de tek hanedeyken bile şöyle bir rahatlıkla %2-3 enflasyon hiçbir zaman yaşamamamız, o bir yapışkanlığın ortaya çıkardığı faktörler. Dolayısıyla faiz indirim kararında elbette çok net hesaplamalar yapmıştır Merkez Bankası. Enflasyonla mücadele konusunda ne kadar yol aldığı konusunda. Ama artık indirimin ekonomik aktivite seviyesinin geldiği nokta ve iflasları da falan düşününce bir gereklilik olduğu ortaya çıkıyor. Fakat diğer taraftan da hane halklarını, tasarruf sahiplerini diğer para birimlerine yönlendirmeyecek şekilde TL'ye güven ortamında bunu yapmak ve işte ona göre bir dozajı belirleyebilmek, 200-250 baz puan neyse onu belirleyebilmek gerçekten bekle ve görden ziyade artık bütün koşullar oluştu ve her şey hesaplandı ve artık buduru sunmak gerekecektir. Çünkü Merkez Bankası'nın bekle gör dönemlerinde de daha önceden enflasyonla mücadelede ve sıkı para politikası sürekli faiz oranlarının arttığı dönemlerde de ya da arttıktan sonra uzun süre biliyorsunuz sabit kaldı 50'de. Bu dönemlerde de gördük ama hani artık görüldü, yeteri kadar beklendi ve görüldü ve artık uygulanma aşamasına gelindiği düşüncesindeyim. Fakat bu gerçekten gerçek anlamda bir parasal gevşeme mi olacak? Düşünmek gerekiyor. Aslında tam anlamıyla bir parasal gevşeme de değil diyeceksiniz. Neden diyeceksiniz? Birincisi, zaten Mart ayına kadar parasal gevşeme başlamıştı. Dolayısıyla bir geri dönüş olabilir.
Evet.
Hatta o seviyeye bile gelmeyebilir. Ve ikincisi tabii ki burada aynı zamanda cüzi bir, yani 2 puanlık ya da 2,5 puanlık bir faiz indiriminin Konut piyasasını canlandırmaya ya da firmaların çok net krediye kavuşmalarına çok az bir katkısı olacaktır. Çünkü gerçekten yüksek faiz ortamında yani 46'lardan hani nereye gelebilir düşünsenize, o bile şu ortamda oldukça yüksek bir faiz düşse dahi.
Evet. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocam çok çok teşekkürler.